Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Değerli aileler, kıymetli anne ve babalar, bu hafta aile meclisi okumalarında iyiliğe çığır açmak konusunu işleyeceğiz. İyilik nedir? İyi insan kimdir? Bununla başlayalım. İyilik Allahu Teala'nın sevdiği ve razı olduğu şeylerdir. İyi insan da Allahu Teala'nın seveceği ve razı olacağı şekilde düşünen, hareket eden ve hayat sürdüren insandır. İnsanların en iyisi Resul-i Ekrem Aleyhisselatu Vesselam ve ümmete örnek olan şahsiyet Allah Resulü Aleyhisselatu Vesselam'dır. Bizler de bu konuda en başta Resul-i Ekrem Aleyhisselatu Vesselam'ın iyilik yönlerine bakarak örnek almalı ve ondan sonra ashab-ı kiramın yolunu, izini takip etmeliyiz. Bu mevzuyu işlerken, okurken aynı zamanda en büyük iyiliğin aslında bir insanın hidayetine vesile olmak olacağını ve yine iyiliklerden birinin bir insanın tövbesine, namazına, ibadetine, ilmine ve böyle güzel ahlaklarına vesile olacağını öğrenmiş olacağız. Bu mevzuyu okurken, ailede işlerken aynı zamanda değerlendirme sorularıyla ve haydi sen de anlat bölümü ile inşallah içerisindeki kıssalar ile de konuyu daha pekiştirmiş olacağız. Öyleyse haydi aileler, kıymetli anne ve babalar hep beraber okuyalım. Okudukça öğrenelim. Allah'ın rızasına bu şekilde talip olalım.